Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün amına çaktım kulaklığı bir düzgün dursa da bu buruna baksanıza, köprü gibi cıvıtmadan konu diyeceğim şeyi deyip kapatacağım. Şimdi zaten amına ben bir adam akıllı şurada bir şey yapalım dedik. Neydi o? Duyuru videosu yapalım diye kulaklık yüzü yine yapamadık. İşte bugünkü konumuz bu arada şakaydı. İşte vay sen yapacağın konuşman var. Hani şaka maka değil lan, sabunlu su videoyu konuşma yapacağım diye başlattım. Yaptım şeylere bak, neyse şunu bir düzenleyebilsem şöyle. Şimdi konumuza gelecek amına ko- bak, kulaklık bir daha elime dolanırsan var ya sana bir küfür ederim. Evet, bugünkü konumuza gelecek olursak zaten birçoğunuz diyorsunuz. Bu arada şu parmak kütletmek bir rahatlatıyor. İşte zaten yorumlarda birçoğunuz diyor niye yayın açmıyorsun iki üç aydır falan diyor. Yayın açsam bile abonem fazla olmadığı için izlenmiyor, böyle sarmıyor diyelim kısaca işte. Ondan artık yayınları bıraktım. Yani normalde yirmi dört Mayıs Cumartesi günü akşam sekiz dokuz gibi yayın açacağımı söylemiştim ama vazgeçtim. Niye vazgeçtim diyecek olsan sana ne amına. İşte vazgeçtim çünkü ne de olsa yayın açsam da izlenmiyor yayınlar. Artık böyle kısa videosudur, uzun videosudur falan bir süre böyle idare edeceğim. Yani en aşağı bir ya da iki yıl bir daha yayın açmam, size öyle söyleyeyim. Yani öyle yayın aç diye götünü yırtan arkadaşlar için söylüyorum. Yani boşuna yazmayın diye söylüyorum çünkü açmayacağım hiçbir şekilde yayın. Bu videoyu da sırf böyle boktan bir konu için çekmek istedim. Böyle yayın artık birkaç yıl falan yayını bıraktım. Neyse, söyleyeceklerim bu kadardı işte. Videoyu beğenin ya da beğenmeyin sikimde değil çünkü bu videoyu zaten duyuru yapmak için çektim. Yani beğenseniz de beğenmezseniz de olur ama beğenmezsen götüne bu girsin. Yani o yüzden beğenirsen daha iyi olur. Birkaç yıl falan yayın açmak, böyle video veya kısa video atıp böyle idare edeceğim. Birkaç yıl sonra kitlem büyüdüğü zaman şöyle her yayına en az yüz iki yüz kişi gelmeye başladı mı o zaman açabilirim. Yani demek istediğim birkaç yıl falan istediğiniz kadar götünüzü yırtın, yayın açmayacağım. Öyle yayın aç diye yazmayın yorumlara. Orada bu söylediklerimi şakasına diyorum, öyle götünü yırtmak deyince öyle şey yapmayın, hemen alınmayın. Bu videoda böyle yarrağın başı gibi bir şey oldu ama neyse, söyleyeceklerim bitti. Videoyu beğen, kanala abone ol, yoksa seni bunun üstüne otur. Kendine çok iyi bak, çok iyi bakmazsan da çok iyi bakmış ol. Ya ben ne diyorum, hadi görüşürüz.